Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mahsul zamanında Abdullah bin Süheyl vergileri toplamak için görevlendirilmiş. O da yeğeni Muhayyese ile birlikte Hayber'e gitmişti. Abdullah bin Süheyl Yahudiler tarafından gizlice öldürülmüş, vücudu bir çukura atılmıştı. Muhayyese Hazreti Peygamber'e gelmiş, Yahudilerin amcasını öldürdüklerini söylemişti. İkisi arasında şu diyalog geçmişti. Lütfen iyi dinleyin. Yahudilerin amcasını öldürdüğüne yemin eder misin? Hayır, çünkü gözümle görmedim. O halde Yahudiler yemin etsin. Fakat onlar yalan yere de yemin ederler. Hayber'de Yahudilerden başka kimse yaşamadığı için onların Abdullah bin Süheyl'i öldürdükleri mantıken doğruydu. Ancak olayı gören olmadığından Hazreti Peygamber Yahudilere ceza verememiştir. Muhayyese 100 deve diyet ödemişti. Çünkü Abdullah bin Süheyl vazife başında ölmüştü. Tarık Muhaziri diyor ki İslamiyet Arabistan'da yayılmaya başladığı zaman birkaç arkadaşımla Rebeze'den Medine'ye hareket etmiştik. Medine'ye ulaştığımızda şehrin civarında bir yerde konakladık. Beraberimizde kadınlar da vardı. Biz otururken beyaz elbiseli bir adam yanımıza gelerek bizi selamladı. Biz de selamını aldık. Adam bize yanımızdaki kırmızı devenin fiyatını sordu. Biz de bu deveyi kaça satabileceğimizi söyledik. Adam söylediğimiz fiyatı pazarlıksız kabul etti ve deveyi alıp parasını vermeden gitti. Kim olduğunu sormadığımız bu adamın paramızı getirmeyeceğinden endişe etmiş ve birbirimizi suçlamaya başlamıştık. Tahterevan içinde oturan bir kadın, "Niçin kavga ediyorsunuz? Biz hiç bu kadar parlak yüzlü bir adam görmedik. Onun yüzü ayın 14'ü gibiydi. Korkmayın, bu adam bizi aldatmaz" dedi. Nitekim ortalık kararırken bir adam geldi. Bize dedi ki Hazreti Peygamber size yiyeceğinizi ve devenizin kıymetini gönderdi. Ertesi sabah şehre gittik. Hazreti Peygamber camide vaaz ediyordu. Biz içeri girince Ensardan biri, bunlar Beni Salabe kabilesindendir. Bunların atalarından biri bizim kabilemizden birini öldürmüştü. Onun için bunlardan birini öldürmek icap eder dedi. Hazreti Peygamber buna bir evlat babasının suçu yüzünden öldürülemez karşılığını verdi. Ashabtan Hadresi Eslemli bir Yahudiden bir miktar para borç almıştı. Ebu Hadred'in üzerine bulunan elbisesinden başka bir şey yoktu. Yahudi ısrarla parasını istiyordu. Ebu Hadred kendisine biraz süre tanımasını rica ettiyse de Yahudi bu ricayı reddederek Ebu Hadred'i Hazreti Peygamber'in huzuruna götürdü. O sıralarda Hazreti Peygamber Hayber gazasına hazırlanıyordu. Yahudi'nin şikayeti üzerine Hazreti Peygamber borcun mutlaka verilmesi gerektiğini söyledi. Ebu Hadred verecek bir şeyin olmadığını, eğer Hayber gazasında bir şey kazanırsa derhal borcunu ödeyeceğini beyan etti. Hazreti Peygamber bu sözü kabul etmeyince Ebu Hadred sırtındaki elbisesinin bir kısmını satarak borcunu verdi ve sarığını sırtına sardı. Bu tarafsızlığın bir eseri olarak yalnız Müslümanlar değil, Müslümanların can düşmanı Yahudiler de davalarını Hazreti Peygamber'e getirmeye başladılar. Yahudilerin problemleri kendi hukuk kurallarına göre hallediyorlardı. Kur'an bunu açıkça ifade eder. İslamiyet'ten önce Beni Nadir kabilesi Yahudiler arasında sosyal bir üstünlüğe sahipti. Bunlar Beni Kurayze Yahudilerine nispetle kendilerini daha yüksek görürlerdi. Örneğin Beni Kurayze'ye mensup bir adam Beni Nadir'den birini öldürecek olursa ölüm cezasına